Evet efendim, iki bin yirmi T Y T sorusuyla huzurlarınızdayız. Bu parçadan hareketle özgün resimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ULAŞILAMAZ diyor. Evet, soru köküm benim için çok kıymetli çünkü olumsuz. Soru köküm olumsuz olduğu zaman ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Bir anlaşma yapmıştık. Soru köküm olumsuz olduğu zaman o zaman bir numaram bu, iki numaram yukarısı olmuştu. Önce buraya ineceğim, sonra yukarı çıkacağım. Peki efendim, ne yapıyordum? Aşağı indim. Kendine has, yani sana özgü, bana özgü olması değil mi? Bana özgü bir sırra, yapım sırrına, bana özgü bir şey. Hadi bakalım. Sanatçının tecrübeleri, buna bakacağım. Zamanın sınırını aşmak. Sınırı aşmak ne demek? Başka zamanlara hitap etmek. Evet. Oluşturulduğu dönemin izini taşımak. Evet. Yaratıcısının tekniği. Tamam. Şimdi bunları zihnimden geçirdim. Hemen yukarıya gidiyorum. Bakalım benzerlerine ulaşabilecek miyim, ulaşamayacak mıyım? Görelim efendim. Diyor ki özgün resimler, zaten özgün resimlerden bahsediyordu. Yeniden canlandırmanın hiçbir zaman olamayacağı ölçüde sessiz ve dingindir. Bakın, yeniden canlandırmanın mümkün olamayacağı diyor. Yeniden bir şey canlandırılamıyorsa o kendine has değil midir? Kendine hastır, kendine özgüdür, bir başkası yapamaz, benzeri yapılamaz. Biriciktir, doğru mu? Dolayısıyla Adana gider mi? Gitti. Peki efendim. Devam edelim. Diyor ki bu bakımdan yeniden canlandırmaya karşılaştırılamaz. Çünkü özgün resimde sessizlik ve dinginlik asıl malzemenin boyanın içine sinmiştir. Bak, asıl malzemenin boyanın içine sinmiştir. Bunun resmin boyanmasına insanın ona bakması arasındaki zaman aralığını kapatmak. Zaman aralığını kapatmak ne demek? Zamanın sınırlarını aşmak demek mi? Aşmak demek. Evet. Peki efendim. Bu özel anlamda tüm resimler çağdaştır. Resimleri çağların tanıkları. Şimdi ne diyor? Çağların tanıkları, yani yaşadığı dönemi olduğu gibi göstermek. Doğru mu? Doğru. Bakın çağların tanıkları diyor. Hop, oluştuğu dönemin izini taşımak. Bu da buradan gitti mi? E gitti. O zaman kaldı elimizde iki seçenek. Ne? Bir Bursa, bir Edirne. Acaba nereyi kaçırmışım? Bu gözle bakacağım şimdi. Ne diyorum? Çünkü özgün resimde sessizlik ve dinginlik asıl malzemenin boyanın içine sinmiştir. İnsan boyada ressamın resmi yaptığı andaki hareketlerin izlerini görebilir. Yani o yaratıcı dediği ressam, doğru mu? Onun yaptığı hareketler onun tekniği olmuş oluyor mu? Oluyor. O zaman Edirne'yi de götürmüş oldum mu? Evet. Peki tecrübelerini görebiliyor muyum? Yani o adam daha önce neler yapmış, neler etmiş, bunu görebiliyor muyum? Hayır. O zaman cevabım net bir şekilde Bursa olur mu? Olur.